Dünya yeni bir savaşın eşiğindeydi. Eski ortaklar yeni düşmanlar olacak, eski düşmanlar da yeni ortaklar olacaktı. Ama öyle ya, zorluklarla birlikte kolaylıklar da vardı. Savaşlarla beraber müjdeler de vardı. Yine de kesin olan şuydu: kolay değildi ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.
ANAP'lıyız, ANAP'lı, biz farklıyız, çok farklı. Hem güçlüyüz hem haklı, vatan için hayırlısı.
O yıl ilklerin yılıydı ve o ilklerden bazılarının başlangıcıydı. İlk kadın vali mesela o yıl göreve atandı. İstanbul metrosunun inşaatı o yıl başladı. ANAP'ın sekiz yıllık tek başına iktidarı o yıl bitti. Koalisyonlu yıllar yeniden gelmişti. Ama yineler de vardı o yıl. Bitmeyen yineler. Mesela terör yine gündemdeydi. Kan yine akıyordu. Gözyaşı yine dinmiyordu. P K K azdıkça azıyor. Sadece Güneydoğu'da askere ve polise değil, büyük şehirlerde sivillere de saldırıyordu.
Tarih on üç Ekim bin dokuz yüz doksan bir. Bir pazar akşamıydı. Türkiye diken üstündeydi. Lakin krizlere alışılmıştı. İstanbul Göztepe sıradan hafta sonlarından birini yaşıyordu. Türkiye'de öyle. Ne var ki saatler yirmi elliyi gösterdiğinde korkunç bir suikastin haberi geldi. Bir terör eylemi demek daha doğru. Seçimlere bir hafta vardı. Arkası karanlık ve olay sis doluydu. Yasa dışı Dev Sol örgütü üyesi üç terörist, emekli MİT müsteşarlarından Orgeneral Adnan Ersöz'ün Kadıköy'de yaşadığı eve bir baskın düzenledi. Hain saldırıda Adnan Ersöz hayatını kaybetti. Zor başladı o yıl, zor geçti. Savaşla başladı, savaşla bitti. Dedik ya, kolay olmayacaktı. yüz yıl önce sahnede olanlar yine sahnedeydi çünkü. İsimler farklıydı ama plan yine aynıydı. Tıpkı bugünkü gibi. Haritanın doğusundakiler batısındakilere göre çok daha zor durumdaydı. Gelecek planı haritalar yine batının çıkarlarına göre çizilmek isteniyordu. Orta Doğu yangın yerine çevrilecekti. Plan belliydi. Düşman belliydi ama ortaklar, bu büyük oyundaki bazı oyuncular değişmişti. İki bloklu dünya geride kalmış, komünizmle mücadele sona ermişti. Şu kesin ki Amerika artık dünyanın tek süper gücüydü. Nasıl mı? Perestroika. İşte bu sloganla değişti her şey. Sovyet bloğu, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bu tek bir sloganla, Perestroika ile çöktü. İşte o günden sonra Batı'ya yeni bir düşman gerekliydi ve çok geçmeden o düşman bulundu. Yeni düşman İslam coğrafyasıydı. Adı açıkça konulmuyor ve konuşulmuyordu belki ama türlü fitnelerle, türlü yalanlarla, akıl almaz bahanelerle coğrafyanın geleceğine müdahale edilmek isteniyordu. Yeni düşman Müslümanlardı. Batı kullanışlı kelimeler seçti yine kendine. Kandırmak için üretilen kelimeler. Aslında güzel kelimeler. Daha doğrusu ilk bakışta masum duran, güzel gelen. Barış, özgürlük, demokrasi, diktatör, ilerleme, yenilenme, reform. Herkes payına düşeni, hoşuna gideni satın aldı o kelimelerden. Farkında olmadan bulaşıcı bir hastalığın pençesine düştüğünü bilmeden hem de. İşin nereye varacağını görmeden. Şöyle yazıyordu ve söyleniyordu. Saddam gitmeli, gidecek. Vakti daraldı, süresi bitti. Bu tehditlerin aslında kime yapıldığı, o ağır lafların aslında kime söylendiği hiç anlaşılmadı. Muhatabı Müslümanlardı ama bir kılıf buldular. Adını da diktatör koydular. Saddam koydular.
Birleşmiş Milletler'in Irak'a verdiği müddet doldu. Savaş başlıyordu. Tarih on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan bir'di. Körfez Savaşı o gün start aldı. Amerika öncülüğündeki koalisyon güçlerine ait uçaklar Irak'taki hedefleri bombalamaya başladı. Ama henüz ilk bomba atılmamışken yeni bir şey oldu o gün. Yeni, yepyeni bir şey. Dünya televizyonları, gazeteler ve haber ajanslarının tamamı sınırdaydı. Amerikan televizyonu C N N International savaşı, yani bombardımanı naklen vereceğini açıkladı. Bir ilkti bu. Naklen. O korkunç savaş için yeni bir kelimeydi. Naklen, yani canlı. Yani insanlar, canlılar bombalarla öldürülecek, sonra dünya o paramparça bedenleri, çocukları, kadınları, yaşlıları, o viraneye dönmüş köyleri canlı yayında canlı canlı izleyecekti. Vaat buydu ve gerçek oldu. Dünya ilk kez bir savaşı canlı yayından, canlı canlı izledi. Her şey dünyanın gözü önünde oldu.